Değerli futbol severler, şahane bir maçla karşınızdayız. İki takımın nefes kesecek mücadelesi için EA TV'den ayrılmayın. Merhaba sevgili futbol severler. Bu akşam Etihad'daki karşılaşmanın heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli yorumcumuz Ertem Şener de bana destek verecek. Büyük bir merakla beklenen UEFA Şampiyonlar Ligi'nde lig aşamasının ilk maçıyla ekranlarınızdayız. Manchester City Galatasaray'la karşılaşıyor.
Evet Özkan, ilk maçla birlikte müsabakanın heyecanı başlıyor. İki takım da bu maçı kazanarak iyi bir başlangıç yapmaya çalışacak.
Ve Manchester City'nin ilk 11'ine geçiyoruz. Kalede Gianluigi Donnarumma, Joško Gvardiol ve Ruben Dias savunmanın göbeğinde. Phil Foden ve Rodri orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa Erling Haaland var.
Thank you. Enjoy the game.
İşte Galatasaray'ın ilk 11'i. Kalede Uğurcan Çakır, Lucas Torreira ve Mario Lemina orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa Victor Osimhen var. Ve ilk düdük geliyor. Barış Alper Yılmaz.
Mario Lemina. Başarılı bir müdahale. Reijnders. O'Reilly. Ve şimdi Doku'yla hücuma çıkmaya çalışıyorlar. Büyük fırsat. Harika kurtardı ve kalesindeki tehlikeyi savuşturdu.
İşte böyle kaleciler yeri geldiğinde takımlarını sırtlayabiliyor.
Yakınına kullanmayı tercih etti. Şimdi eşitliği bozabilir. Gvardiol. Ve bu şutla kaleciyi mağlup edemiyor. Ceza sahasının içine doğru kullandı. Foden. Tehlike yaratabilecek bir pas. Rakip kalede tehlike yaratabilir. Süper bir kurtarış. Çok net bir golü engelledi.
Çok keskin refleksleri varmış, çok. Tebrik etmek lazım.
Topu ceza sahasına gönderiyor. Manchester City topu rakibe kaptırıyor. Ani bir fırsatla rakip kale ilerliyor. Hala tehlike yaratabilir. Donnarumma süper bir kurtarış yaptı. Torreira topu kaybetti. Doku. Doku. Şimdi Doku. Ve önemli bir hücumdan eli boş dönüyorlar.
Savunmacılar tehlikenin büyümesini engelledi.
Şimdi bir karşı hücum fırsatları var. Şimdi rakip kaleye doğru ilerleyebilir. Şut için fırsatı sürüyor. Ve top ağlarda. Önce kaleci müthiş kurtardı ama ikinci fırsatı kaçırmadı.
İşte golün tekrarı ekranlarınıza geliyor. İlk pozisyonda kalecinin güzel bir kurtarış yaptığını söylememiz gerekiyor. Fakat şanssız bir şekilde dönen topu bu kez ağlarında görüyor.
Manchester City santra vuruşunu yapıyor ve maç tekrar başlıyor. Acaba bu gole karşılık verebilecekler mi? Etkili bir müdahale yapıyor. Abdülkerim Bardakçı. İsmail Jakobs. Mario Lemina. Davinson Sanchez. Maçın son düdüğünü beklerken kendi yarı sahalarında paslaşıyorlar.
Sabırlı bir şekilde sürenin akmasını sağlıyorlar.
İlkay. Tam zamanında müdahale. Atak sona eriyor. Yoğun baskı sonrasında gelişi güzel bir uzaklaştırma. Davinson Sanchez. İlk 45 dakikanın son bölümündeyiz ve konuk takım şu anda az farklı önde.
Şu ana kadar iki takımın da iyi bir mücadele ortaya koyduğunu söylemek mümkün. Bu kadar çekişmeli geçen bir maçın ilk yarısını 1-0 önde kapatmak için ellerinden geleni yapacaklardır. Bu arada gol pozisyonu.
Ve kaleci kalesinde devleşiyor. Yakın mesafeden geçit vermiyor.
En doğru anda reaksiyon gösterdi ve bu sayede mutlak golü engelledi.
Foden. Foden harika bir ara pası gönderdi. Aradan gönderilen topu çok iyi takip ediyor. Gol, gol, gol! Manchester City skoru eşitliyor.
Ve bu gol bir kere daha ekranlarınıza geliyor. Phil Foden gönderdiği ara pasıyla tehlikeyi büyütüyor. Pozisyonun devamında kaleciyi karşısında gören oyuncu tüm gücüyle topa vuruyor ve ona hiç şans tanımıyor.
Şimdi skorda eşitlik var. 1-1. Ve City of Manchester'da hakemden ilk devreyi bitiren düdük geliyor. İlk devrede taraftarı memnun eden bir performans sergilediğini gördük.
İlk yarıda azimli bir oyun sergiledi ve devre arasından hemen önce skoru eşitleyen golü attı. İkinci yarıya da moralli başlayacaklar.
Mücadelede ikinci devre başlıyor. Bakalım Manchester City nasıl bir oyun planıyla sahada olacak? Matheus Nunes, Reijnders, Reijnders şutunu deniyor. Bu topu kurtarıyor ve kontrol ediyor. Bu pası engelliyor ve topu alıyor.
Tam zamanında hamlesini yaptı.
Matheus Nunes, Foden, Barış Alper Yılmaz. Osimhen içeride bu ortayı bekliyor. Kaleci bu topu rahatlıkla kontrol etti.
This is a message for all away supporters. Can you please remain seated after the game and your coach will meet you at the turnstile.
İlkay,
Thank you.
Singo, Torreira. Paslarla rakibin dengesini bozmak istiyorlar. Torreira. Pasın gittiği yerde Osimhen. Ve kaleciden güzel bir kurtarış. O'Reilly. Topu kontrol eden Foden. Skorda eşitlik sürüyor. Şimdi hücum bölgesinde pas yapıyorlar. Müthiş bir kurtarış. Birebir de gol izni vermiyor.
Mutlak pozisyon kaçtı. Ekranları başında birçok kişi bu pozisyona gol demiştir.
Kısa bir top tercih etti. Haaland içeride hazır. İyi bir orta düşüncesi fakat kaleciden başarılı bir müdahale geliyor. Galatasaray topu kaptırıyor. Sahanın en iyilerinden biriydi. Görevini tamamladı ve şimdi yedek kulübesine geliyor. İsmail Jakobs. Galatasaray kanattaki boşluğa yöneldi. Osimhen gelen ortayı bekliyor. Bu topu istedikleri gibi kullanamadılar. Ruben Dias bu topu uzaklaştırmayı başarıyor.
Risk alınacak bir nokta değildi. Uzaklaştırarak en iyisini yaptı. Galibiyet golünü bulmak için süre azalıyor. Bakalım Manchester City oyuncuları taraftarın müthiş desteğine karşılık verebilecek mi?
Uygun durumdaki takım arkadaşlarına pas verebilir. Büyüyebilecek bir tehlikeyi faulle engellemiş oldu. Kart çıkma ihtimali yüksek. Faul sonrası sarı kart görüyor.
Ben de bu müdahalenin sarı kart gerektirdiğini düşünüyorum.
Büyük tehlike. Friki kullandı ve top kalecide kaldı. Reijnders. Reijnders. Rodri. Haaland. İyi bir ara pası. Doku. Bu şansı pek iyi değerlendiremiyor.
Substitution for the visitors. Coming off the pitch, number 45, Victor Osimhen.
Teknik direktör oyuncu değiştirme zamanının geldiğini düşünüyor.
To be replaced by number 9, Mauro Icardi.
Icardi. Ve faul kararı geldi, serbest vuruş. Müdahaleyi yapan oyuncuya sarı kart çıkıyor.
Hakemin kararının yerinde olduğunu düşünüyorum.
Manchester City oyuncu değişikliği yapacak. Son anlarda bir gol atarak galibiyete uzanan taraf olmak istiyorlar. Öne geçme şansı, kaleci bu gole izin vermiyor.
Kaleci bu müdahaleyle beraberliğin bozulmamasını sağladı.
Ve teknik direktörden oyuncu değişikliği kararı geliyor. Kornerden ceza sahasını ortaladı. Muhteşem bir müdahaleyle topu çizgiden çıkarıyor.
Torreira. Etkili bir pas olabilir. Yerinde müdahaleyle topu rakipten alıyor. Bu kontratak fırsatını değerlendirebilirler. Ve bu kritik kontra şansı kayboldu. Bu arada maça 2 dakika ekleniyor. Rakibin baskısı yavaş yavaş artıyor. Gabriel Sara savunmanın arkasına doğru müthiş düşündü. Hakem 90 dakikayı bitiren düdüğü çalıyor. Skor eşit.